Bak sen. Neler olmuş. Üçüncü gizli yazıyı da bulmuşlar. Ses kaydını hemen ona iletmeliyim. Görev tamamlandı. Aferin Pera. İyi iş çıkardın.
Nerede kaldın Atlas ya? Of of.
Ne iş? Gelmedi mi Atlas hala?
Geldi bak yanımda. Görünmezlik pelerini takmış, o yüzden göremiyorsun. <laughs> Gelmedi. Gelseydi burada olurdu herhalde.
Tamam tırslama hemen.
Tırslama mı? O ne demek ya?
<clears throat> Tersleme demek istedim. Dilim sürçtü gene. Atlas şu an annesinin doğum gününde aile saadeti yaşıyor. Belki de bu gece evinde kalır. Sen niye bu kadar geriliyorsun ki?
Bakalım geliyor mu Atlas?
Feza. Çek şunu burnumun ucundan ya. İyice abarttın ha.
Duydum seni. Nerede kaldın? Çok merak ettim.
Hoparlör mü taktın sen buna?
Konuyu değiştirme, yukarı bak.
Seni burada bulacağım nasıl da biliyorum ama. Ne yapıyorsun tek başına?
Görevimi.
Güzel. Taze haberler sende. Acıların çocuğu uçağımız düştü diye hala ağlıyor mu?
Hayır. Seviniyorlar. Üçüncü yazıyı da bulmuşlar.
Nasıl? Üçüncü derken? İkinciyi buldu mu?
Maalesef. Yiğit Efe'nin yanında çok değerli bir kitap ve bir taş var. Taşın manyetik gücü varmış diyorlar.
Taş ve kitap Yiğit Efe'nin elinden alınacak. Hem de hemen.
Ne kitabı? Ne taşı? Ne yapıyorsunuz burada?
Hadi Pera. Önüne servis edilen ahiret sorularını tek tek cevaplasana.
Zevkle. Teknolojinin Felsefe Taşları diye bilim kurgu fantastik bir kitap çıkmış. Atlas'ı tanımıyor musun? Yeni çıkanları kendinden önce alıp başkasının okumasına tahammülü yok. Kitabı Yiğit Efe de görmüş.
Ay niye atara gidere bağlıyorsun? Ben o kitabı hediye olarak alırım sana. Yazarı kimmiş?
Madem hediye alacaksın artık yazarını da sen araştırırsın. Hadi çıkalım şuradan yemekhaneye inelim. Ben iyice acıktım. Hadi.
<laughs>